Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Problemler Fasikülünde Karışım Problemleri Test bir ile karşınızdayız. Toplamda tüm testlerimizde olduğu gibi on iki adet güzel sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlayacağız ama öncesinde desteklerinizi canı gönülden bekliyorum. Soru bir. Yağ oranı yüzde iki olan on litre sütle yağ oranı yüzde üç olan kırk litre süt karıştırılıyor. Buna göre elde edilen karışımın yağ oranı yüzde kaçtır demiş. Şimdi hemen on çarpı iki bölü yüz değil mi? kırk çarpı üç bölü yüz. Bundan gelen süt yağ oranı, bundan gelen sütün yağ oranı eşit olmalı. on litre ile kırk litreyi karıştırırsak, şimdi buradaki mantık şu. A, B, C şıklarının olma ihtimali zaten yok. Çünkü kırk litre on litreye göre daha fazla. iki ile üçün tam ortası iki buçuk. O zaman iki buçuk ile üç arasında bir değer olması lazım ki kırk ondan bayağı büyük olduğu için cevabın Edirne olma ihtimali çok yüksek bu seçeneklere göre. elli çarpı x bölü yüz. Sadeleştirdik. Birer sıfırlarda götürebiliyoruz şöyle. iki artı on iki eşittir beş x. on dört eşittir beş x'ten x eşittir on dört bölü beş, her tarafı beşe bölüyoruz. O da iki nokta sekiz. Doğru cevap E seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Mantık yorum. Fazla olanın yüzdesine daha yakın olmak zorunda. Unutma. Mesela yüzde iki olsaydı kırk litre bu sefer iki buçuk ile iki arasında olacaktı. Geldik ikiye. Gravite ham petrolün kalitesini belirleyen uluslararası bir terimdir. Gravite petrolün yoğunluğu ile ilgili olup hafif ve az yoğun petrollerin gravitesi yüksek, ağır ve koyu olan petrollerin gravitesi düşüktür. Gravite yükseldikçe petrolün kalitesi artmaktadır. Dünya üzerindeki petrollerin gravitesi on ile kırk sekiz arasında değişmektedir. X hacmindeki bir miktar petrolün A gravite olmasını, X'in A bölü kırk sekizinin saf petrol olması olarak kabul edelim. Aşağıdaki tabloda farklı bölgelerde alınan ham petrollerin miktarları ve kaliteleri gösterilmiştir. Buna göre tabloda belirtilen ham petroller karıştırıldığında oluşan petrolün gravitesi kaç olur demiş. Yani burada şöyle bir mantık kullansam mı diye düşündüm. Altın gram soruları aklıma geldi. dört çarpı otuz altı gravite gelecek. altı çarpı yirmi dört gravite gelecek. iki çarpı kırk sekiz gravite gelecek. Bu da toplarsak dört, on, on iki çarpı K gravite diyebilir miyim acaba diye düşünüyorum. Hepsi on ikiye bölünebiliyor. Böldük. dört, bir, iki, üç, on iki, on iki, sekiz olarak geldi. Bu K olarak baktığımızda o da otuz ikiyi bana direkt olarak vereceğini söyleyeceğiz. Yani şuradaki A bölü kırk sekizin saf petrol olması olmaması beni çok ilgilendirmiyor gibi geldi soruda. Bence sorunun çözümünü bu şekilde yapmak daha mantıklı. Gravite otuz altı olandan dört varil, gravite yirmi dört olandan altı varil, gravite kırk sekiz olandan bir önceki soru gibi düşünelim burada. Hani yüzde otuz, yüzde kırklık oranları düşünelim. Ve toplam on iki varil gravitesi kaç olur? Bunlar karıştırıldığında. Bence en basit çözüm budur diye düşünüyorum. Geçelim üçe.
X kilogramlık bir karışımın yüzde on ikisi A maddesi, X kilogramlık başka bir karışımın yüzde dördü A maddesidir. Buna göre bu iki karışım karıştırılırsa oluşan karışım yüzde kaçı A maddesi olur demiş. Şimdi buradan gelecek A maddesi X çarpı on iki bölü yüz. Buradan gelecek olan A maddesi X çarpı dört bölü yüz. Ve X'inden gelecek olan A maddesi de yüzde kaçı A maddesi olur diye soruyor. iki x çarpı K bölü yüz. Tamam. Yüzler gitti. X'ler de gitti. on altı eşittir iki K'dan K ne gelmiş olacak? Buradan sekiz. Doğru cevap da C seçeneğe geldiğini söylemiş olacağız. Mantık bu. Ee, buradaki olay tamamıyla on iki ile dördün tam ortasındaki sayı sekiz olarak düşünebilirsiniz aslında. Orta nokta analitik geometriden. Geldik dörde. Bir börek dükkanında kıymalı, peynirli ve ıspanaklı olmak üzere üç çeşit börek vardır ve bu böreklerin bir kilogramında sırasıyla yüzde otuz, yüzde yirmi ve yüzde on oranlarında karbonhidrat bulunmaktadır. Bir porsiyon karışık börek isteyen bir müşteriye kıymalı ve ıspanaklı börekten ellişer gram, peynirli börekten yüz gram getirilmiş ve müşterinin getiren tüm böreği yemiştir. Buna göre müşteri yediği börek miktarına göre yüzde kaç oranında karbonhidrat almış olur diyor. Şimdi kıymalıda yüzde otuz, peynirli de yüzde yirmi ve ıspanaklıda yüzde on. Bir porsiyon karışık börek isteyen kıymalı elli gram. elli gram çarpı otuz bölü yüzden ne gelmiş olacak buradan karbonhidrat on beş. Peynirli börekten ne kadar gelmiş? yüz. yüz çarpı yirmi bölü yüzden zaten direkt yirmi gelecek buradan karbonhidrat miktarı. Ve ötekinden de gene elli çarpı ıspanaklıdan on bölü yüzden ne gelmiş olacak? beş gram da buradan geldi karbonhidrat. Toplam karışım yüz artı elli artı elli. Bu benim iki yüz gram karışımım anlamına gelecek. iki yüz çarpı K bölü yüzün toplam on beş artı yirmi artı beşe. Bunu sadeleştirirsek şöyle iki K buradan kırk gelecek. K da yirmi. Doğru cevap da C seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. İçlerindeki karbonhidrat miktarını toplam karışımın yüzdesi olarak düşündüğümüzde cevabı ne yapmış oluyorsunuz? Bulmuş oluyorsunuz. Geldik beşe. Sanki acıktık mı ya bu soruyu gördükten sonra? Acıktıysan durdur. Git bir yemeğini ye. Yüzünü yıka. Sonra gel. Hadi bakalım. Koş. beş. D ve E vitaminlerinden oluşan bir miligramlık vitamin kompleksinin yüzde yirmisi D vitaminidir. Bu vitamin kompleksine sıfır tam yüzde yirmi beş miligram daha E vitamini karıştırılırsa oluşan karışım yüzde kaçı D vitamini olur demiş. Şimdi yüzde yirmisi bir miligramın bir çarpı yirmi bölü yüzden ne gelecek? iki bölü on sıfır nokta iki. D var demek ki. sıfır nokta iki D var. sıfır nokta sekiz de E var. Ben buna ne ekleyeceğim? sıfır nokta yirmi beş. Ama benden E istemiyor. D'ye istiyor. O zaman ben bunu direkt buna ekleyeceğim. Ve benim karışım bir nokta yirmi beş olacak. Bundaki bir nokta yirmi beş çarpı K bölü yüzün gene sıfır nokta ikiye, yani iki bölü on olarak yazalım onu. iki bölü ona ne olması lazım? Eşit olması lazım. Başka mantık yok. bir sıfır, bir sıfır bunu götürdü. bir nokta yirmi beş K, onu da şöyle yazalım. yüz yirmi beş bölü yüz çarpı K bölü on, iki. yirmi beşe böldüğümüzde beş, dört. Buradan ne gelmiş olacak? beş ile bunu sadeleştirdiğimizde iki. K bölü sekiz eşittir ikiden K ne gelecek buradan? on altı. Doğru cevap da A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Evet, bence güzel bir soru olmuş. Bu tip sorular bazen deneme sınavlarına geliyor. Dikkat edelim arkadaşlar. altı. Çok uzun sorular bazen çok basit olabiliyor. O yüzden soruyu iyi anlamak çok önemli. Bir turşu fabrikasındaki iki büyük depodan birinde tuz, diğerinde su vardır. Tuz deposunun musluğu açıldığında dakikada yarım kilogram tuz boşalmakta. Su deposunun musluğu açıldığında dakikada dört buçuk litre su boşalmaktadır. bir litre su tartıldığında bir kilogram gelmektedir. Tuz ve su depolarının her ikisi de turşu yapılan kazana akmaktadır. Turşu kazanı boşken tuz ve su depolarının muslukları aynı anda açılarak on dakika açık tutulursa kazanda oluşan karışımın yüzde kaçı tuz olur demiş. Bence zor değil. Sizce nasıl? Şimdi su deposunun musluğu açını, şimdi tuz deposunun musluğu açını dakikada yarım kilogram. on dakika tuz için konuşuyorum. Yarım kilogram da sıfır nokta beş, beş kilogram tuz. Buradan beş kilogram tuz geliyor. Her dakikada dört buçuk litre su. dört buçuk çarpı on, kırk beş litrede ne gelmiş olacak? kırk beş kilogram diyelim ona. Litre, kilogram aynı demişler. kırk beş kilogram da su. O zaman karışım kırk beş artı beşten elli. Değil mi? Okey diyorsun. Şimdi tuz oranı istiyor. ellide beş ise yüzde kaçtır sorusuna cevap arıyoruz. ellide beş ise yüzde elli, yüz, iki katı. beş de iki katından soru işaretinin yüzde on, yani doğru cevabın C seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Mantık aynı. Uzun soru, şekilli soru diye bakmamazlık yapmayın. Mutlaka bakın soruya ve dikkat edin. Yani çözebilirsiniz. Hadi bakalım gelsin yedi. yüz yirmi kilogram tuzlu suyun yüzde A'sı tuz, seksen kilogram tuzlu suyun yüzde iki A'sı tuzdur. Bu iki tuzlu suyun karıştırılması oluşan yeni karışımın yüzde on dört tuz olduğuna göre A kaçtır? Şimdi buradan gelecek yüz yirmiden gelecek olan tuz miktarı yüz yirmi çarpı A bölü yüz. seksenden gelecek olan tuz miktarı seksen çarpı iki A bölü yüz. Bunları birleştirirsek ne olur? iki yüz olur. Toplamın da oranı iki yüz çarpı on dört bölü yüz. Yüzleri götürelim.
Yüzsüz mü olduk acaba götürünce? Sonra kötü bir espriydi. Birer sıfır götürelim. on iki A artı on altı A yirmi ile on dördü çarparsak da iki yüz seksen yapacak. yirmi sekiz A eşittir iki yüz seksenden güzel geldi. A da buradan yüzde on. Doğru cevap da C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Değil mi? Güzel bir soru. Gelsin sekiz. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuzda yukarıda verilen birinci tabloda kaşıkların tam dolu olacak şekilde alabileceği sıvı miktarları mililitre cinsinden verilmiştir. İkinci tabloda verilen bilgilerle salata sosu hazırlayan Ekin hazırladığı sosun bir bölü dördünü başka bir kaba ayırdıktan sonra kalan sosa bir tatlı kaşığı daha limon suyu ekliyor. Buna göre son durumda salata sosundaki limon suyu oranı yüzde kaç olur demiş. Şimdi yemek kaşığı on beş mililitre, tatlı kaşığı beş mililitre, çay kaşığı iki buçuk mililitre alıyor. üç yemek kaşığı kırk beş. Burada beş mililitre olandan iki tatlı kaşığı alırsak on, buradan da beş. Yani toplam karışım toplam kırk beş artı on artı beşten altmış. Okey diyoruz. Sonrasında ne olacak değerli arkadaşlar? Sosun bir bölü dördünü başka kaba ayırıyor. altmışın dörde böldüğümüzde on beş. Yani altmış eksi on beş kalan sos bu. Kalan sos. Sonra buna ne ekliyor? Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı beş ise beş mililitre daha limon ekliyoruz. kırk beş artı beş de elli yeni karışım. Tamam. Bana bu karışımdaki limon suyu oranını istiyor. Şimdi ben ilk önce bu kırk beşteki limon suyunu bulmam lazım. Sonrasında, sonrasında ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar mantık şu. Normalde benim altmışta on gram, altmışta on gram limon suyum vardı. Bu altmış on kaçta kaç yapıyor? bir bölü altısı. Ben on beş gram sosu aldı, alsam bile kırk beşte de gene bir bölü altı limon suyu kalacak. Hemen kırk beş ile bir bölü altıyı çarpıyorum. kırk beş bölü altı üçe bölüyorum. on beş bölü ikiden yedi buçuk. Yani kırk beşteki limon suyu oranı yedi buçuk. Sen buna ne kadar daha ekliyorsun? beş. yedi buçuk artı beş on iki buçuk limon suyu oranı oluyor artık ellide. ellide on iki buçuk limon suyu varsa yüzde ne vardır sorusuna cevap arıyoruz. İki katı olduğundan dolayı cevabım C seçeneği yirmi beş olduğunu söylemiş olacağım. Farklı çözümler olabilir. Sizler de aklınıza gelen çözümleri yorumlar kısmına belirtirseniz sevinirim. Geçelim dokuzuncu sorumuza. Bir şekerli suyun yüzde on ikisi ve başka bir şekerli suyun yüzde on sekizi şekerdir. Bu şekerli sular karıştırıldığında karışımın yüzde on altısı şeker oluyorsa şekerli sular karıştırmadan önceki kütlelerin oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi burada A kütlesi diyelim. Buna da başka bir şekerli su B diyelim. A çarpı on iki bölü yüz artı bundan gelen şeker miktarı B çarpı on sekiz bölü yüz eşit olmalı.
İkisini karıştırırsak A artı B çarpı on altı bölü yüz olacak arkadaşlar. Yüzler gittiler. on iki, on sekiz, on altı hepsi ikiye bölünebiliyor. Böldük sekiz, böldük dokuz, böldük altı. altı A artı dokuz B sekiz A artı sekiz B'ye eşit olacak. altı A'yı bu tarafa atarsam iki A, sekiz B'yi bu tarafa atarsam B. Buradan B bölü A her tarafı A'ya böldüğünde iki veya bunun tam tersi A bölü B'de, çünkü bunun altında bir var. Ters çevirirsen bir bölü iki. Doğru cevap A seçeneği olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Anlaşıldı? Güzel, hoş bir soru. Hadi gelsin bakalım on. İçerdiği su miktarının tuz miktarının oranı tam sayı olan karışımlara acil karışım denir. Örneğin dört nokta iki gram su ve iki nokta bir gram tuzla hazırlanmış bir karışımda su miktarının tuz miktarı oranı tam sayıdır ve bu karışım acil karışımdır. Değil mi? dört nokta ikiyi iki nokta bire böldüğümüzde iki gelmiş oluyor. beş gram su ve iki gram tuzla hazırlanmış başka bir karışımda su miktarının tuz miktarı oranı tam sayı değildir ve bu karışım acil karışım olamaz. Aşağıda beş tane karışımın tuz oranı verilmiştir. Bu karışımlardan kaçı acil karışımdır demiş. Şimdi arkadaşlar yüzde sekiz, sekiz tuz, doksan iki su. Şimdi buradaki suyu tuza böleceğiz. doksan iki bölü sekiz. dörde böldüğümüzde yirmi üç bölü iki tam bölünmüyor değil. yüzde on bu tamam. on tuz, doksan su yap. doksan bölü on direkt dokuz. Okey. yüzde yirmi beş bu da olur. yirmi beş tuz, yetmiş beş su. yetmiş beş bölü yirmi beş üç. Okey. yüzde altı, altı tuz, doksan dört su. doksan dördü altıya böldüğümüzde ikiye böldüğümüzde kırk yedi bölü üç geliyor. Bu olmaz. Ve yüzde kırk bu da olur. kırk tuz, altmış su ama tam bölünmüyor, olmaz. altmış bölü kırk da tam bölünmediğinden dolayı bu da olmaz. İki tane onuncu sorumuzun doğru cevabının B seçeneği geldiğinde söylemiş olacağız. Yani okuma sorusu. Çok uzun olduğuna bakma. Tamamıyla okuma sorusu. Geldik on bire. Bir aşçı mutfağındaki unun bir bölü yedisi ile şekerin bir bölü beşini kullanarak bir A karışımı elde ediyor. Aşçı kalan unun bir bölü on ikisi ile kalan şekerin kaçta kaçını karıştırırsa un ve şeker oranı A karışımı ile aynı olan başka bir karışım elde eder demiş. Şimdi yedi ve on ikiye bölünebilecek bir şey seksen dört x diyelim buna. Hem yedi hem on ikinin ekoku olduğundan dolayı seksen dört x diyelim. seksen dört x'in bir bölü yedisi on iki x olacak. Ee, kalan un seksen dört x'ten on iki x'i çıkartırsak yetmiş iki x oldu. bir bölü on ikisi de burada altı x olacak. Ha, yarısı yarısı. Yarısı yarısı olacak. Şimdi bak bu bunun yarısını aldıysam buradakinin de yarısını almam gerekecek. Bunu mantıken bakacağız.
Şimdi burada şekerin bir bölü beşini kullanacak. Bir de kalan şekerin de belli miktarını kullanmak zorunda. Şimdi burada bunun yarısını kullandığına göre burada da yine bunu kullanacağımızın yarısını kullanmak zorunda. Ee, bakalım kalan dediğin içi biraz sıkıntılı. Şimdi buna da mesela ne diyelim? beş ve yarısını kullanacağımız için buna da on y diyelim. Şekerin bir bölü beşini kullanacak. Yani burada ne kadar kullanacak? iki y. O zaman burada kullanacağı olan şeker iki y ise kalan şekerde on y eksi iki y'den sekiz y oldu. Şimdi on iki altı x'e düştüyse iki y'nin de y'ye düşmesi gerekecek. Kaçta kaçını karıştırırsa kalan şekerin sekiz y kalmıştı. bir y kullanmak zorunda. Y kullanmak zorunda oran değişmemesi için. Çünkü on iki x bölü altı x'in iki y bölü y'ye eşit olması gerekiyor. Kaçta kaçını kullanmak zorunda? sekizde biri. Çünkü sekiz y'nin bir y'sini kullanıyorsan y bölü sekiz y'den cevabın ne gelmiş olacak? bir bölü sekiz. O da doğru cevabın C seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Geldik on ikiye. Aşağıdaki A ve B kapları belirtilen oranlarda tuzlu suyla doludur. A kabının hacmi B kabının hacminden büyüktür. C kabının hacmi B kabının hacminin iki katıdır. C kabı boştur. C kabına önce B kabında karışım konuluyor. Kalan kısmı da aldığı kadar A karışımından konuluyor. Buna göre C kabında oluşan karışım yüzde kaçı tuz olur demiş. Şimdi zaten burada ana fikir şu. Bak. B kabının hacmi iki katıymış. Yani ben buna V dersem bu iki V olur. Sen zaten bu B'yi koyuyorsun buraya. V kadar yüzde kaç koyuyorsun? on dört. Sonra diyor ki A kabından, yani A kabından kalan kısma dolduracak kadar koymak zorundasın. Çünkü A B'den büyük. O zaman gene V kadar koymak zorundasın ve buradaki oran kaç? yüzde sekiz. E, eşit miktarlarda koyuyorsan oran bunların tam neresinde olmak zorunda? Ortasında. sekiz ile on dördün toplamının yarısından cevap on bir. D seçeneği bu sorumuzun doğru cevabı olduğunu da söylemiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Evet, karışım problemlerinin birinci testini burada bitirmiş olduk arkadaşlar. İki testimiz daha var. Orada görüşmek üzere. Benimle kalmaya devam edin. Bay bay.